Savunma oturdu. Artık bu şekilde. Sağ bek geldi. Sol bek zaten N'Sakala. Orada zaman zaman Rıdvan zorlayabilir ama Rosier'i zorlayacak kimse yok. İhtiyaç halinde Necip camı kırıp yine sağ bekte oynayacak yani.
Çok da iyi oynuyor bu arada. Evet.
Evet, Rosier şimdi şöyle bir durum var. Rosier'i Gökhan Gönül'le kıyasladığımızda durabiliriz. Ama Beşiktaş P A O K elendiğinde bir Lens faciası gördü sağ bekte. Daha sonra Necip'in sağ bek oynamaya çalıştığını gördü. Evet, o ara iki asist yaptı. Biz de iki asist yapınca orada biraz sağlam durunca dedik ki artık herhalde Necip ben sağ bekim diyor ve kariyerine böyle devam edecek. Ama o da sürekliliğini devam ettiremedi. O yüzden kıyaslandığında evet iyi duruyor ama Beşiktaş seviyesi mi veya Beşiktaş'a eşik atlattırır mı? Beşiktaş şimdi bu sezonu bu sezonda oynayayım, oyuncularla anlaşma imzalayayım, paralarını vereyim, önümüzdeki seneye bakayım diye oynamıyor. Bu sene de Beşiktaş şampiyonluk hedefinde giriyor.
Doğru söylüyorsun. Ama virgül, virgül koyayım.
Rosier
Rosier açısından söylüyorum veya başka oyuncular özellikle savunma hattı. Bizde beklenti hep e, istatistikler bir beklenti. Yani asist yapıyor mu, gol atıyor mu, bunu beklerde de görüyoruz ki Beşiktaş'ın geçen seneki bekleri Gökhan Gönül ve Caner Erkin Burak'la birlikte kırk golün kırk golden fazlasına etki etmişlerdi. Katılıyorum ama bir bekin veya bir savunma oyuncusunun ilk önceliği ilk işini doğru düzgün yapması.
bence de öyle.
E, arkaya adam kaçırmaması vesaire.
Ben o dediğin genellemenin dışındayım bu arada.
Evet.
Sana katılıyorum.
Bu konuda mesela ben Rosier'in fiziksel olarak orada varlığını hissettirdiğini, e, ister istemez savunma açısından olumlu şeyler yaptığını görüyorum. E, hep kıyasladığımız, evet Gökhan'la kıyaslarsak farklı profilde oyuncular.
Evet.
Gökhan katkısını vermeyecektir Rosier ama bir sağ bek katkısı verecektir.
E, tabii ki.
E, önemli olan da o sanırım şu an. Bu da şampiyonluk meselesi, şampiyonluğa oynama kadrosu meselesi. Ben e, tüm çabalarına rağmen Beşiktaş yönetiminin bu kadronun şampiyonluk yarışında en güçlü kadrolar arasında e, yer aldığı fikrinde değilim. Çok eksiği var Beşiktaş'ın bence. Özellikle hücum hattında.
E, savunmada da şimdi N'Sakala ve Rosier kanatlara baktığımızda e, böyle şampiyonluk savunma hattı, defans kanatları veya şampiyonluk kalecisi o kadronun bileşenleri midir? Şu anda soru işaretleriyle dolu. yirmi beşinci hafta gelir, ortaya farklı bir fotoğraf çıkar. Başka bir hikaye yazmış olur Beşiktaş. O zaman üzerine konuşuruz onu. Ama bugünden yedinci hafta itibariyle, sekizinci hafta itibariyle baktığımızda orada bir durmamız gerekiyor. Soru işareti koymamız gerekiyor. Çünkü bizim ezberimiz ne? Ezberimiz değil. Bu kanıtlanarak ortaya koyan durum ne? Kaleciniz iyi olacak.
Evet.
Forvetiniz iyi olacak.
Evet.
Diğer takım da ayakta kalacak ve omurganız iyi olacak. Böyle çok klişe, yüz yıldır duyduğumuz yorumlar gibi ama bir taraftan da gerçekliği de var.
Orta saha kuvvetli olacak. Josef de Souza dönüyor bu arada.
Evet, cezasını bir maça indirdiler.
Özel oyunculardan bahsediyorken sanki Beşiktaş için çok önemli konumuna sokabiliriz.
Evet, Beşiktaş'ta sokabiliriz çünkü e, oradaki orta sahada tecrübeli, ne yapması gerektiğini bilen, şampiyonluk yarışında olan büyük bir takımda oynarken hangi doğruları, hangi yanlışların ne kadar olduğunu fark edebilen bir oyuncu. O yüzden önemli. Orada bir değişiklik de olabilir bu arada. Geçen haftaki orta saha Oğuzhan, Atiba, Dorukhan çok da e, kötü değildi. O yüzden bozmayıp devam edebilir kazanan kadroyu ama olmazsa Dorukhan'ı oturtup e, Josef'le başlayabilir.